Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Uzun zamandır deneyimlerini, araştırmalarını yaptığımız bir takım sistemimiz vardı. Allah'a şükür. Buradan aparatçı Engin kardeşime teşekkür ediyorum. Uzun çalışmalar sonunda aparatlarımız geldi arkadaşlar. Bu kurşun arkası aparatı arkadaşlar, bildiğimiz kıyıdan kullanılan. Biz bunda bazı değişiklikler yaptırdık. Yaptırmamızın sebebi şu. Derin su avlarında bazı sıkıntılar çıkıyor. Bunu derin suda kullanabilmek amaçlı yaptırdık. Biz bunda biraz özellikler yaptırdık. Paslanmaz çelik tel kullanıyoruz. Biraz daha yakın çekersen takımı. Bunlar da paslanmaz çelik tel kullandı Engin kardeşimiz. Allah razı olsun. Şu fırdöndüler çok kalın arkadaşlar. Bunlar 50 kilo civarı çekeri var. 1.20 kalınlık var telde. Bu aparatı kullanmamızın amacı şu. Derin su avlarında biz istiyoruz ki takımı sabitleyelim. Etrafında köstek dönsün. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şu ufaktan bir çalışma yaptık. Bu faydalı olabilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Ki bu çok faydalı bir takım. Ben sebeplerini inşallah kısa sürede anlatacağım bunun. Şimdi arkadaşlar kösteği bağlıyoruz buraya. Fırdöndüye. Bir de bunlar 4 numara fırdöndü. Kalın fırdöndüler. 50 kilo çekeri var bunların. Mukavemeti var. Çok yüksek. Şu şekilde bir tane bağlayalım köstek. Evet. Düğümünü oturtturduk. Şu fazlalığını alalım. Şimdi bunun güzelliğini arkadaşlar, bunu bağladık. Şimdi bu kurşun arkası aparat ya. Şu aparatın makaron kısmını çekiyoruz. Açılıyor. Açılınca bu kurşunu takıyoruz. Kopilya. Şu şekilde. Sonra bunu kilitliyoruz. Evet. Kilitledik. Bunun güzelliği şu arkadaşlar. Takım şu hale alıyor. Bunu isterseniz kamışla indirebiliyoruz, isterseniz el oltasıyla. Bizim derdimiz ne? Takımın aşağıda kurşunun sabit kalması, yemin etrafında dönmesi. Aşağıdaki suyun gelgitine göre, dalgasına göre yem hareket ediyor ve boşta kalıyor. İstediği şekil dönebiliyor. Kesinlikle gam yapmaz, dolanmaz. Artı bu kurşunu istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Açıyoruz. Örneğin daha değişik bir kurşun takıyoruz. Şu şekilde. Sonra tekrardan buradan kilitliyoruz. Evet. Bu şekilde kilitliyoruz. Takıma devam ediyoruz. Yani istediğimiz ağırlığı kullanabiliyoruz. Ve bu takım çok kullanışlı arkadaşlar. Kesinlikle köstekler gam yapmaz. Bu sadece yemli için değil. Biz bunu başka türlü tasarladık. Ben buradan bir giriş yapayım istedim. Esasında benim derdim bu kaşıklar arkadaşlar. Bu kırlangıç kaşıkları.
Biz kırlangıç kaşığını şu şekilde kullanacağız bunda. Bir tane buraya astım. Bakın. Bunu astım. Bu yemlide kullandığımız sistem. Bunu buradan sökeceğiz. 1,5 kulaç boşluk verip arkaya kaşığı asacağız. Onun için kırlangıçta önemli olan konulardan bir tanesi dipten ayrılmamamız. Kırlangıç kaşığında. Dipten ayrılmamamız, hani ustalarımızın tabiriyle çamurdan ayrılmayacağız diyor. Toz kaldıracak, işte kum kaldıracak gibi tabirlerle. Biz bunu bu şekilde kullanacağız. Artı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu takımı kesinlikle ve kesinlikle tekne arkalarından sırtı da kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle söyleyeceğim ben, uzun olta ayaklıkta da kullanabilirsiniz. Çünkü bu takım bu şekilde tasarlandı. Biz bunun kalınlıklarını, fırdöndülerini, yapımını kardeşimize ona göre ayarlattık. Dedik ki biz bunu teknelerden kullanacağız bu takımı. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Ulaşmak isteyen arkadaşlar bu aparatçı kardeşimize bana ulaşabilirler. Ben yardımcı olurum kendilerine. İşçiliği zaten çok güzel. Arkadaşlar ben faydalı olması açısından bu takımı uzun süredir çalışmasını yapıyorduk zaten. Sonuçlarını aldık Allah'a şükür. Dediğim gibi kesinlikle kurşun sabit kalıyor. Etrafında dönüyor köstek sadece. İster isek bakın bir de üzerine bir köstek daha bağladım bunun. Bir kulaç yapıyoruz üzerine. Fır döndü. Aynı şekilde kamışa takıp indirebiliriz. İsterseniz bu üst kısmına bir köstek daha yapabilirsiniz. Bizim derdimiz burada avcılığı arttırabilmek, kaliteyi arttırabilmek. Örneğin bunu çuprada kullanabilirsiniz. Karagöz, mercan, eşkina, sinarit, laos hepsinde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. İnşallah faydalı olmuşuzdur.